Bu şapka Atatürk'ümüzün dedeme hediye verdiği şapka. İpek kadife bir şapkadır. Bu baston, bambu baston ve pantolon askısı. Üç parça büyük dedeme verilen bir armağan ve bu bize kadar geliyor. Diğer parçaların hepsinin müzelerde olması lazım. Buradaki pasaport Terziler Cemiyeti pasaportu. Bu pasaport olmadan atölye açamazmışsın. Çok önemli. Yurt dışına da gittiğin zaman bu pasaport çok önemli bir evrak. Seni oraya kabul ederler. Çünkü el zanaatları dünyada çok önem ve değer verilen bir zanaattır. Bu da cetvel, el yapımı bir cetveldir. Omuz terazisidir aynı zamanda.
Omuz terazisi mi?
Omuz terazisi, ceketleri keserken omuzlar ölçülür. Bir de yeleğin V'si çıkar. Bak, orada da bir de iğneli bir tırtıl var. O tırtıl da cep kapaklarını açar. Böyle jilet gibi açar, dümdüz çıkar. O üstündeki gözlük de yine büyük dedemin gözlüğü.
O da Levon, Bey'in, değil mi?
Levon, evet, aynı ismi taşıyoruz ve bak orada resimde görüyor musun? Bak böyle terzi atölyesinde, Sultanhamam'da, mezura üstünde böyle güzel bir resim vermiş.
Sizin bir beyanatınız var bir röportajda. Dedeniz sanırım şey demiş, Atatürk bize bir meslek hediye etti.
Evet. Ve biz de onu büyük bir mirasla taşıyoruz.
Evet, siz...
Benim hep hayalim var kızıma, hep bir kızım olsun istedim. Beşinci kuşak bir kadın olarak erkek terzisi olsun istedim.
Evet, evet.
Buyurun.
Çok güzel.